Konuşmaya çalışıyor ama çok zorlanıyor. Yazarken de zorlanıyor ama yine de derdini anlatabiliyor. Yalnız çok yormamak lazım Yiğit Bey. Buyurun.
Peki, teşekkür ederim. Beni neden çağırdığını biliyorum. Sana bütün bunları o adam yaptı, öyle değil mi? Allah kahretsin, biliyordum. Biliyordum. Sırf eski sevgilisine benzediği için Nur'un peşine düştü o adam. Çünkü o adam bir manyak. O adam bir ruh hastası. Allah kahretsin. Nur tehlikede. Öyle değil mi? Bakın, Nur'la evlendiler. Ve ortada yoklar, kayboldular. Polisle konuştun mu? Neden gözlerini yumuyorsun? Hazal, polisle konuşmadın mı? Ha? Sana bütün bunları o manyağın yaptığını anlatmadın mı onlara? Yapamam. Yapamam? Hazal, ne demek yapamam? O adam bir manyak. O adamın yakalanması lazım. Nur o adamın yanında diyorum sana.
Yapamam.
Yapamam. Yapamam. Yap. Tamam. Tamam, yapamazsın. Yapamazsan yapma. Anlıyorum. Polis istemiyorsun. Tamam. Tamam, polis yok. Polis olmayacak. Ama nerede bulacağımı söyle onları. Hazal bak, Nur o ruh hastasının elinde diyorum sana. Onları bulmam lazım. Polisle konuşmuyorsun, elimi kolumu bağlıyorsun benim. Ne halt edeceğim ben? Nasıl bulacağım onları? Çok uzak. Allah kahretsin. Çok uzak, çok uzak. Çok uzak.
İncim benim. Güzel incim.
Ben İnci değilim. Ben İnci değilim.
Tek bir eksik kaldı.
Ben İnci değilim. Ben İnci değilim.
İnci'ye yarattığınız parfümün notaları dün gibi aklımda. Eğer ölmeseydi İnci piyasaya çıkacaktı. Ama öldü. Ve siz bütün şişeleri kırdınız. Yanlış hatırlamıyorsam o parfüm şişelerinden birini kendiniz için saklamıştınız, öyle değil mi Kerem Bey? Söylesenize. O parfüm şişesi yatağınızın başucunda mı duruyor? Her gece o kokuyu içinize çekip, her sabah uyandığınızda Nur'a baktıkça İnci'yi yaşatmak kolay oluyor değil mi?
Teninde hasret kaldığım o güzel kokun.
Kerem. Kerem sen... Senin tedavi görmen lazım. Lütfen, lütfen dinle beni. Kurtulabilirsin Kerem. Ben İnci değilim. Yalvarırım. Aklını başına al artık. Ne yaparsan yap. Ben İnci olamam.
Demek kendine daha yakından bakman gerekiyor. Gel. Bak. Bak. Bak kendine. Kendine bak. Hala mı tanımadın kendini? Hala mı kendine gelemiyorsun? Baksana. Ne kadar yakıştığımıza bir bak. Gözlerim, gözlerim bizi böyle görmeyi o kadar çok özledi ki.
Ben İnci değilim. Ben İnci değilim. İnci öldü. Duyuyor musun beni? İnci öldü. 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 Öldü.
Hiç değişmiyorsun sen. Hiç. Hiç ders almamışsın. Geçmişimizden hiç ders almamışsın İnci. Cezanı çekmedin mi? Hı?
Seni bir daha mı cezalandırmam lazım? Hı? Bir daha mı?
Sen, sen ne yaptın İnci? Ne yaptın?
Sen yaptırdın. Sana ne yaptıysan sen yaptırdın. İnci!
Bitti artık. Bitti Kerem. Tedavi olman lazım.
Bensiz yaşayamazsın İnci.
Hastasın. Dayanamıyorum artık. Tedavi ol.
Bensiz yaşayamazsın. Yaşatmam.
Sen öldürdün. Onu sen öldürdün.
Sana söylemiştim.